Bugünkü rotamızı senden yine alacağız.
Bugünkü rotamız TET rotası. TET rotasının Batı Toroslar bölümünü yapacağız. Biz daha önce Mersin, Çamlıyayla, Niğde taraflarını bitirdiğimiz için bu yolu aradan bağlayıp yolu uzatmak, aynı yerleri tekrar yapmak istemedik.
Evet. Evet. O.
O yüzden Mersin'den Mut'a kadar normal yoldan devam edip Mut'tan sonra Hadim tarafına, Taşkent tarafına gideceğiz. Orada günlük kamp yapacağız. Ondan sonra işte o bölgeyi belki biraz araştırırız, gezeriz. Yani TET'in dışında da biraz hareket edeceğiz. Sadece TET rotasından dümdüz hareket edip çok sıkılmak istemiyoruz. Rotanın dışına taşıp biraz sağdaki soldaki bölgeleri de gezeceğiz. Büyük ihtimalle kamp kurduktan sonra.
Evet.
Aşağı yukarı 4 günlük bir kamp olacak, 4-5 günlük.
Evet. Varış noktamız
Varış noktamız muhtemelen Burdur Bucak olacak. Ondan sonra geri dönüp Taşağıl üzerinden, Köprülü Kanyon'un oradan Taşağıl üzerinden Karaman Ayrancı tarafından evet aşağı ineceğiz.
Ayrancı. Ayrancı. Karaman'da Ayrancı'ya bağlanıp Erdemli üzerinden Mersin'e.
Evet. 4-5 günlük bir turumuz var.
Aynen aynen. Çok
Şimdiden bize iyi eğlenceler diliyorum.
umarım kazasız belasız bir tur olur.
İnşallah inşallah güzel bir tur geçecek.
Aynen aynen.
Burada değil mi yeri?
Hı hı.
Şu ileride Adiker.
Evet. Mut Enduro'nun başkanını ziyaret edelim. Ustamıza bakalım.
Dediler ki burada yakışıklı bir başkan varmış.
Gençler ne yapıyorsunuz? Allah. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasıl ustayla aranız nasıl? Usta size motor üretiyor mu? Sürdürüyor mu? He? <laughs>
Hazır mıyız diye daha yeni paylaşım yaptım.
Abi.
Yola çıkan adamlara bak.
Ya Mut'a geldik dedim.
Evet.
Ustamızı ziyaret etmeden olmaz.
Baş tacı, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
Git çay verin paşam buraya. Soğuk su verin. Su tablası verin hocam.
O 700'lük gençler.
700'lük bu. Olmaz, daha yeni çalıştı geldi.
Herkesin Biraz da ziyarete geldim. Gezecek misin sen de?
Gezeceğim.
Nereleri gezeceksin? İlk istikametin neresi?
İlk istikametim Yerköprü Şelalesi.
Heh.
Oradan Mavga Kalesi'ne gitmeyi düşünüyorum.
He, tamam. Bak orada şeyler var. İzlersin. Rotaları takip edersin, gidersin.
Tamam.
Hadi Berkay, görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Kendine iyi bak. <laughs> Hadi sağ ol.
Siz de kendinize iyi bakın.
Sağ olasın yani. Bence sen bu rüzgar gülüne çıkacaksın gibi geliyor Serdar.
Görüntü o. Ama oradan çıkmayacağız büyük ihtimalle. O şuraya bak. Rüzgar gülüne çıkan yollara baksana sağda.
Sen kıyıdan geçeceksin abi.
Şu karşı taraftakiler de güzelmiş.
Evet.
Evet, Mut'tan sonra TET rotası nasıl Yusuf abi?
Vallahi abi şu anda asfaltta gidiyoruz. Yani bir TET'in şeyini göremedik.
Evet.
Bakalım ilerisi nedir? Yani buralarda evet, stabilizeden çıkış için bağlantı yapmak zor. Muhtemelen ilerilerde yine stabilize zorlu yollara girecektir.
Yollara girecek illaki. İllaki illaki.
Öyle umuyoruz yani.
Lan bir durayım diyorum da hiç durulacak bir hava yok ya.
Abi çok sıcak. Kravga Köprüsü, tarihi köprüye çıkalım hadi. Evet. Ha.
Güzel görünüyor ha.
Bir de fotoğraf alırsın herhalde oradan.
Abi motorun görünmüyor. Sadece kafan görünüyor. <laughs> Şeyde.
<laughs>
O komik bir görüntü olur. Yine alayım istiyorsan da.
Yok ya alma, tamam.
Çok komik görünüyor.
Tamam, bütün hevesimi kaçırdım. <laughs> Güzel görünüyorsun dedin ya, bir heveslendim.
Sonra baktım sadece kafan görünüyor.
Sonra hadi gel gel. Gel gel, yol var.
Hey Ted baba.
Ne köprüsüydü? Kravga Köprüsü.
Kravga.
Tarihi Kravga Köprüsü.
Geldin mi?
Geliyorum, arkadayım. Kamerayı da açtım. Biraz çekim yapalım.
Tamamdır. Tamamdır.
Hafif stabilize gördük ya.
Değişik bir köy. Kayalı mayalı.
Evet, buralardaki şeye gittiğimizde de Ermenek tarafında da böyleydi köyler hep.
Evet.
Taş yapıları fazlaydı.
Of, bir incir olsa var ya.
Evet. Abi sanki Ermenek'te çektiğim yer vardı ya. Gölün üstündeki köy.
Evet.
Aynısı değil mi abi ya? Köyün girişi falan aynı. Ama burada sadece aşağıda, o aşağıda şey vardı. Göl vardı, burada kuru.
Burada şey de yok. Bakkal makkal da yok gibi.
Kamerayı açtım.
Hadi bakalım.
Toprağı gördük ya.
Toprağı gördük. Ölmeden gördük abi.
<laughs>
Lastikler biraz fazla şiş aslında.
Ne?
Aygıt ısınıyor. Şarjı mı çıkaralım?
Ne?
Şarjı çıkardım.
He, şarjı çıkar abi.
Isınıyor. Kapanabilir. Sen istiyorsan şeyi kolaydaysa şu an aç.
Benim şey mi? Açarım.
Şarjı çıkarınca düzeldi. Uyarı vermiyor.
Hmm.
İşte arkada hem Wikiloc çalışıyor hem şey çalışıyor. Bu.
Hmm. Evet.
İşte kasıyor.
Şarj uyarı verince ben açarım ya. Şarja takarız o zaman.
Buraya baksana abi.
Delikli şey kaya. Ha. Evet. Kıvrım kıvrım.
Kanyon aşağısı.
Evet, kanyon. Ama su akmıyor herhalde. Su yok. Bak buralarda da tarihi yerler herhalde ki şurayı bir iz var.
End of the road.
Emin misin burası olduğuna hocam?
Soldan.
Soldan mı? Aşağıdan mı?
Aşağıdan. Yani sanki buradan da gidiyor ama.
Yol mu?
Solda yer var mıydı?
Şuradan mı?
He.
Yok. Burada da yok. Şuradan mı gidiyor acaba? Araba var ama orada. Geçemeyiz.
Ya orayı gösteriyor ama. Araba şeyde.
Geç bir bak bakayım mı?
He, burada yol var gibi.
Ya o şeyden bağlıyor işte, öbür yola bağlıyor kestirmeden.
Galiba.
He, aynı şey herhalde. Aşağı mı iniyor, yukarı mı çıkıyor?
Vallahi abi sanki böyle yukarı çıkıp yukarıdan bir yerden mi gidiyor?
Emin misin?
Neyse şu sola ineyim bakayım.
Şimdi rotadayız.
Gel gel. Sağ tarafı gösteriyor abi. Sanki.
Hı hı.
Şurayı gösteriyor.
Hı. Hı.
Gel abi gel. Gel. Gel gel.
Gel gel yol var.
Tamamız. Çıktın mı? Tamam.
Hı hı.
Ya bence yine bu asfalta bağlayacaktır hacı ya.
Yok abi, şu an sağ tarafa doğru gidiyor. Solda ilişiğimiz kalmıyor. Sağa daha doğru gidiyor.
Yukarıya doğru çıkıyor.
Evet, buradan sağa döneceğiz yine.
Hı hı.
Açtın değil mi sen de?
Açtım açtım. Değişik bir bölgeye çıktık hacı.
Yine gel gel.
Araba geliyor.
Fotoğrafını çekeceğim ya.
Abi şahane bir şeymiş ya. Evet. Bayırköy.
Intercom is disconnected.
Yani şu an benim şeyde bura gösteriyor.
<coughs> Benimki rotadan ayrıldınız diyor abi.
Muhtemelen yukarıdan da gidiyordur belki.
Çekiyor mu, geliyor mu?
Geliyorum, geliyorum.
Benim asıl merak ettiğim bu Geyik Dağları tarafı abi. Oraları biraz merak ediyorum.
Yavaş yavaş şeylere çıkıyoruz, zirvelere abi. Baksana işte karşımızda zirve. Ağaç yok tepesinde.
Buralarda 1500 falan var o zaman. Şu anda olduğumuz yerler.
Evet vardır. Nohut ekmişler.
Sağ taraf.
Hı hı.
Nohut dediğin şu filik.
Hı hı. Ama fileyi olmamış da olsaydı.
400 kilometre yaptık. Dalından bir şey yemedik ya. Ancak gazoz içtik yani bak ya.
Evet. 10 100 bin milyon baloncuk yuttu. Biliyor musun o reklamı?
<laughs>
Nasıl istiyorsan şöyle.
He?
Zaten uğraşmamak için yapıyorum yani.
He, yok bu geri geri gelirim ya. Uğraşmam çıkarken. Hı. Dendere akıyormuş.
Keçimen'e gidiyoruz. Keçimen'den geçip Afşar'a. Afşar'da kontrol edip kalacağız. Video çekiyorsan diye bir bilgi vereyim dedim. Keçimen burası herhalde.
Burası Keçimen.
Ne güzel bir yermiş ya.
Evet. Zaten biz şimdi barajın şeyinden geçeceğiz abi. Yani herhalde şu ileridedir büyük ihtimalle.
Setinden mi?
Setinden geçeceğiz.
Şeydeki gibi. Şeyde geçtiğimiz gibi.
Aynen.
Ermenek'e giderken.
Ermenek'ten geçtiğimiz gibi.
Güzel bir köy görünüyor ama.
Abi manzarası güzel. Barajın şeyi, su da boldur burada. Asfalt yanmış.
Oha.
Suya bak suya. <laughs>
Şu köydekilere soralım.
Neyi soracaksın?
Kamp alanı. Nerede kamp yapabiliriz?
He, bunlar bilir mi ki abi?
Bilir tabii canım. Buralılarsa.
Hatta kahve var. Tarafta da inşaat var. Hı.
Taşkent aşağı kapalı sistem su var. Olan su var. Çok iyi oğlum bura. Şeyin içinde kalırız.
Hı hı. Mescit falan var demişler ya.
Vallahi evet, çadır kurmaya gerek bile kalmayacak gibi.
Hı hı.
Şöyle koyalım ya.
Sence ben hemen koyar mıyım? Şöyle bir dolanayım bakayım ne var ne yok. Manzaranın kaya dibi. Evet, kayanın dibi olduğu belli.
Gelmiş. Manzara da güzel. Aşağıya yol iniyor. Şimdi evet, Afşar kasabasındayız. Kayadibi denilen bir yer orası. Suyumuz var. Bugün mescitte konaklayacağız. Motorlarımızı buraya koyduk. Çok da karanlık olduğu için görünmüyor. Birinci günümüzü burada sonlandırıyoruz. He, şeydedir. Akşam yemeğimizi yedik. Manzarası da böyle. Birinci günü burada molayla sonlandırıyoruz. Yarın yola devam.